Merhaba. Ee, Ben Kadir abimden Kahuna seansı almak için e, geldim merkezine. Şu an yedinci seansım bitti. İnşallah birazdan sekizinci seansıma gireceğim. Ben seansa neden geldim? Bende yorgunluk vardı. Böyle yorgunluk olduğu için halsizlik, bitkinlik vardı. Zaman zaman sabahları geç kalkmalar vardı. Saati kurmama rağmen tekrar yatıyordum. İlk seansta e, beklentim yokken, fazla bir beklentim yokken istem dışı gülmeler oldu. Yani ilk seansta beklemiyordum aslında. Beklentim var ama ilk seansta beklentim yoktu. Çünkü ilk gelmişsin seansa başlıyorsun. E Kadir abim dedi zaten hani sekiz seansta vücut enerjiyle doluyor. Dediği gibi de çıktı. Yani şu an ilk seansa göre daha iyiyim. Örnek veriyorum, ilk seansta kahkahalardan sonra bir on beş yirmi dakika güldüm. İstem dışı. Kendimi daha çok mutlu hissettim. Tabii enerjiler bir sonraki seans aldıktan sonra tabii enerjiler yavaş yavaş oturduğu için duygular da değiş, değişti tabii ki. E, hızlandırılmış seans aldım Kadir abimden. Şu an uykularım daha iyi. E, işte bir ay boyunca Kadir abim çalışacağını, e, enerjinin bedende çalışacağını söyledi. Duygularım daha değişecek, daha güzel olacak dedi. Kahuna'yı tercih etmemin sebebi de şuydu. Daha önceden biyoenerji seansı aldım. Çok, çok faydasını gördüm. Fakat bedenimden e, enerji bir şekilde gitti. Ve ne oldu?
Kaç seans almıştın?
yirmi altı seans almıştım. yirmi altı seans. Hatta on beşinci seansta açılma oldu bende. O zaman fark ettim e, şeyleri mesela kahkaha olsun bilmem ne olsun on beşinci seansta olmuştu. Sen de ilk seansta oldu gülmeler. Başka uzmanlara da gittim. Bir şey fayda göremedim de oldu. Çok oldu yani. Sadece bir kişiden fayda gördüm. Diğer uzmanlardan fayda göremedim. Ta-, tabii ki onları kötülemek için söylemiyorum bunu. Ama e, Kadir abimin enerjisi güzel. Çünkü ben de hissettiklerim onu gösteriyor. Artı Kadir abim söyledi, onları gösteriyor. Şunu bekliyorum. Bir ay işte enerjinin bedende tamamen e, kendisini aktivite etmesi. Zaten aktif de artık bedenin kendini toplama süresini bekliyorum. Kadir abim dediği gibi. İyi ki gelmişim Kadir abiye. Yani paramın boşuna gittiğine kesinlikle inanmıyorum. Ee, Kadir abim bu işte başarılı. Teşekkür ederim Kadir abime.